Merhaba arkadaşlar, Ali X X D'ye hoş geldiniz. Ben Ali. Bu bölümümüzde Doğukan'ın parkuruyla
Parkur.
işte ne parkuru P V P'sinde kaldığımız ve sen git. Oha.
Dur başlamadık daha, yerimizi alacağız lan dur.
Ha tamam. Evet arkadaşlar, şimdi kısa lafın özü başlayalım. Ama oğlum sende ok var mı?
Dur bakalım.
Yay dışında. Anladın sen ya.
Ok var bir tane bir tane.
O zaman kanka yayları koyalım. Haksızlık oluyor, bende yok.
Oğlum bir tane lan bir tane.
Tamam lan, ben de zırhımı giyeceğim o zaman.
Hayır oğlum hayır.
Ee, sende yay varsa?
Oğlum bir tane ok var bir tane.
Tamam. Ben de, de o zaman ben sadece kaskı takayım.
Hayır abi zırh falan yok.
Bak.
Bir tane var diyorum. Al lan al. Onu da boşa harcıyorum. Al başka yok bak basılı tutuyorum lan.
E onu gene alırsın.
Gerizekalı yukarı attım.
Tamam. Aa, onu gene alırsın. Alıp inip.
Al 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 al. Sen beni burada öldürmediğin sürece dur şattan şöyle atayım daha kolaydır.
<laughs> Evet ben de atacağım, dur.
Mutlu oldun mu?
Ama ben ateş atacağım.
Hadi başlıyoruz. Bu arada arkadaş.
Hayır dur. Bekle. Ben ateş atacağım. Baba. Niye yanmıyor lan bu?
Dur be. Neyi niye yanmıyor?
Ay, yanıyor. Ne yanmaz zaten.
Biliyorum o espri yapacağını. Tamam ben hazırım. Bu arada uzun zamandır video gelmiyordu.
Oha.
Ailem yanımdaydı.
Evet ama benim diye yanımda değildi ben. Ben
Sen video çekebiliyordun.
ama ben ders çalışıyordum işte.
Ha,
Tabii lan.
hadi başlayalım. üç iki bir. <laughs> Adam merdiven bile <laughs>
Oha lan. Abi dur. Bir dakika. Ya abi sen hacklisin ya.
Bu kadar kolay.
Hacksin sen ya.
Ya ne ki oğlum? Sen ilk baş başlarken sana vurmuştum ya bir kere. Tabii ki de şaka yapıyorum, öyle bir şey olmamıştım. Ya video çıktı ama ondan değil yani ben. Süper oynadığım için. Tamam abi gel. Zırhsız olduğumuz için böyle lan. Biz önceden bunu zırhla oynuyorduk da. Şimdi zırhlar yok nedense gel. Neredesin sen? Aa köpek var orada. Sen neredesin oğlum?
Ben kendi medeniyetimi kuruyorum. Arkadaşlar görüyor.
Neredesin oğlum sen ya?
Ben kendi medeniyetimi kuruyorum.
Ya Ali gel.
Yer altında medeniyet kurdum. He, o demir buldum önde.
Ali.
Evet, çukurda kaldım ben ben. Beni ara bak, çukur bir sürü çukur, bir tane çukur olacak.
Bir sürü köpek var.
Ve ben zıplıyor olacağım.
Aha gördüm gördüm. Bir dakika. Bir şey yapıyorum şu an.
Hadi lan.
Ya dur.
Öleceğim yoksa.
<laughs> Öleceksin öyle mi?
Açlıktan.
Aç, açlıktan.
Aslında açlık varım. Açlık varım full da.
O zaman öl. Çok uzakta spawn olmuyor ki. Sen daha nereye kadar gitmişsin?
Senin indiğin yeri buldum. Senin indiğin yeri buldum kanka. <laughs>
Bak ne? İyi kanka.
Dur sana ihtiyacın olan şeyi atıyorum.
Dur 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 dur. Bir dakika dur.
Attım.
Gelme. Ben kendimi öldüreceğim.
<laughs> Gerizekalı.
Ölmedim. Lanet olsun. Git.
Ya oğlum gel işte.
Lan git.
Ya gel işte.
Lan git.
Durma lan milletin içinde. Merhaba.
Git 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 git.
Demir kılıçla vurdum bak. Demiştim. Ya oğlum gel lan ya şükür. Sende kaç tane zırh var?
Hiç yaktım ya.
Ha. Bende bir tane pantolon var.
Onu da yak. Ya ben yaktım.
Yaktın mı?
Evet.
Tamam.
Yakacaksın. Ama benim kılıcım yok.
Önce bir envanterini aç bakayım. Envanterini aç bakayım. Rezil.
Kılıcım bile yok.
Evet. Buraya dikkat et hadi. Ateş.
Aç bakalım envanterini. Bakacağım.
Oh.
Benim kılıcım yok. Abi benim kılıcım yok ya.
Ben sana kılıç atayım dur. Senin önceki elden kalan kılıcın. Yerdeydi, ben de aldım.
Elini ayağını çekersen sevinirim.
Bir...
<laughs>
Ya o deli sen mi açtın lan?
Hayır, yemin ederim ben açmadım. Yemin ederim dedim bak.
Abi ya çok rezil olduk abi. beş dakika var ya amele gibi oy oyalandık ha. Senin yüzünden. Senin video da kötü oldu.
Arkadaşlar şu an beni görüyor. Abi ben bunun adını Doğukan trollediğim onu.
Bakın kendi, kendi videon da bok oluyor yalnız ha. Neredesin oğlum sen?
Lan <laughs> şuradan geç şuradan.
Gerizekalı.
Kılıcım. Kılıcım aşağı düştü senin yüzünden.
Oğlum alırsın chest'te. <laughs>
Chest'te yok ki.
Mah yok.
Tabii yok. Yine.
Kılıçta, e, chest'te.
Bana bir, özel olarak bir tane diamond kılıç yapacaksın.
Yok artık.
Evet.
Kullanamazsın ki sen bunu da.
Kullanırım.
Üstelik chest'tesin.
Kafana kafana vururum onu.
Aha, ben seni görürüm. O zaman ben de zırh giyerim. Ya abi Ali. Çok içine videonun ya. Kapattım valla.
Şimdi. Sen, sen hala videoda mısın? Ben de.
Ben videodayım sen.
Ben de.
Okey. Ben kendime de niyet kuruyorum.
Nerede <laughs> oğlum sen?
Bana ne? Sana ne? Hatta eğileyim de.
<laughs> Ama sen neredesin?
Sana ne?
Eski yerde misin?
Evet. Bak oradayım.
Duydum. Sana güvenmediğimden dolayı böyle gidelim diyorum.
Ama bana doğru geliyor. <laughs> Ay.
Anam flint çıktı. Çok mutluyum. Flint çıktı.
<laughs> Doğan
Neredesin oğlum sen ya?
Ne yapıyor?
Neredesin oğlum sen?
Bilmiyorum.
Anam okum buraya düşmüş. Okumu gördüm lan daha az önce. Okum bana girdi yok. Da okumu gördüm sandım. Neredesin oğlum sen ya? Göster lan.
Hayır. Ya git Doğan.
Yukarıda mısın lan? Adam değilsin.
<laughs> Bok bulursun. <laughs>
Bak sana bir hediye verecektim lan. Sana.
Doğan bak. Bir şimdi beni bulursun. Yazın görürsün bulursun beni. Dışarıdayım. Vallahi yukarıda değil.
Neredesin ki? Vallahi yok, göremiyorum ben seni. Aa gördüm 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 dur. Sana bir hediyem var. Şöyle sen neler oraya kadar gittin oğlum? Yok yok lan yıldızmış o, ben senin ismini sandım.
Oğlum göremiyor musun şu an sen beni?
İsmin yok.
Senin de yok.
Sen beni bir göremiyor musun ismimle? Ee.
Ben şu an eğilik değilim. Hatta zıplıyorum.
Abi ya ben sana hediye verecektim ya.
Ne vereceksin söyle, ona göre gelirim.
Bir hediye var. Çok özel bir hediye.
Ne? Ne? Söyle.
Hediye dedim iki olur gel.
Söyle.
Sürpriz hediye.
Bana biri vuruyor.
Ben şu anda koyuna vuruyorum valla.
Ben koyun çünkü.
Sen koyun mu?
Evet.
Geberdim sen. Domuz var burada. Domuza vurayım ben.
Oğlum vallahi biri bana vuruyor lan.
Bilmiyorum. Valla.
Lan kim vuruyor? Kim sıkıyor lan? Şu an senin ismini görüyorum, bana doğru geliyor. Şaka yaptım bakayım. Onu ben yapacaktım da. Vallahi yapacaktım. Kanka şu an ge bak ben buradayım.
Neredesin?
Ben buradayım.
Ağaçtasın oğlum. Hangi ağaçtasın ya?
Bilmiyorum.
Altı toprak olan bir ağaç bulmam lazım. Çok kolay ya. Her taraf ağaç.
<laughs> Çok kolay ya.
Her tarafı ağaç olduğu için çok kolay bir görev yani.
Evet kolay.
Tamam lan, vermem lan hediyeni.
Ne? O söyle.
Geber.
Söyle.
Sürpriz hediye oğlum. Ya hediye dedin işler kopar lan.
Hayır düştüm.
Allah'ım yarabbim ya. Sana bir...
Doğukan şu an ağacın tepesindeyim.
Neredesin lan? Çıktın mı lan?
Bak. Bak beni görmüyor musun? Bak bak zıplıyorum.
Hayır.
Lan sol, sağına bak. Arkana bak arkana. Yuhu, bak bak Doğukan.
Hani oğlum?
Lan yüksek ağaç var. Yüksek bir tane ağaç var. Onun tepesindeyim bak. S- soluna bak.
Nerede yüksek lan?
Hihi.
Ben seni göremiyorum hala.
Ya Doğukan. Doğukan dur bir ver şunu.
Şöyle şurada mısın?
Hayır hayır sal sal. İleride bak şu büyük ağaç var ya oraya gel.
Yok orada koyayım.
<laughs> Bak bak görmüyor musun şimdi beni?
Hayır.
Lan zıplıyorum.
Ha ha orada orada. Allah belanı vermesin, yanlış ağacı telaffuz etmişsin. Gel sana hediye vereceğim.
Ne hediyemi söyle. Yoksa yeter derim.
İçten gelir oğlum hediye. Evet. Bana ne? Et lan. Yok et. Edemezsin.
Edersen ne vereceğim lan?
Hediye. <laughs> İntihar et, sana hediye vereceğim. Ne yapıyorsun orada? İntihar etme. Dostum ben sana elimde hediye vereceğim. Hediye vereceğim sana, dur. Atlıyor mu? Hediye. Kaç. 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 Çok kötü kaç.
Doğukan bu sefer hiç acımayacağım kanka.
Hediye içten gelir oğlum, ben sana içimden al.
Bu sefer hiç acımayacağım kanka, gel buraya.
İçten veriyorum.
Acıma yok bu sefer, gel buraya. Oo!
Hayır lan.
Hayvan! <laughs>
Hayır oğlum. Al sana acıma. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel. Gel kapıdan geçme bak. Hadi gel buraya. Gel lan buraya. Arkandayım. Öyle değil mi?
Ya vurma, demir kılıç vuruyor hayvan.
Biliyorum.
Tavukçuk! Ya hayvan!
Zafiyet yok benim işim mod. Gerizekalı.
Aa dur tapınak buldum. Dur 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 sakın vurma, sakın vurma.
O zaten vardı oğlum.
Vurma dur.
Anam. Dur dur dur, aklıma bir şey geldi. Crafting table yapacağız, sonra parası alacağız. Çabuk gel, çabuk gel.
Bana ne?
Ha?
Hı. Küstüm.
Aferin sana.
Evet. <clears throat> Oğlum sıkıcı bir video oldu lan bu.
Vallahi bilmiyorum.
Ben kanalı kapatsam mı ki?
Kanalı. Video değil kanal.
Evet.
Kanal diyorsun bak.
Evet.
Nasıl lan? Benim de aklımda vardı ama.
Çok sıkıldım artık ben. Nasıl kapatacağız kanalı?
<laughs> Sen söylüyorsun. <laughs> Kanalı kapatmak istiyor musun?
Sen kapatacak mısın?
Ben kapatmam abi. O kanal benim her şeyim.
Ne?
O kanala ben video atlamasam bile o kanalda kendi videolarımı falan izliyorum. Kendi yaptığım oynatma listelerim falan. O kanal benim her şeyim. YouTube'da tabii ki de yani. Gerçek hayatta değil. Sonra bağımlı olmuşsun falan demeyin. Anam karşıda it var. Şunu kazayım. İt öldü.
İnandırma lan. Ben kanalımı kapatır mıyım?
Evet. Sen öyle bir insansın çünkü. Oo lafa attım. Köpek öldüreceğim lan. Gel lan buraya dedim.
Ağacın üstüne ağaç diktim. Bak. Bak.
Oha.
Bak. Şş, ağacın üstüne ağaç diktim.
<laughs> Köpeği bir koydum abi, iki metre uçtu.
Bak bak bak. Ağacın üstüne ağaç diktim.
Dur dur dur. Allah akbar, Rey Mysterio. Rey Mysterio yaptım, köpeğin üstüne atladım, hala ölmedi.
Ağacın üstüne ağaç diktim.
Neyse ben çıkıyorum.
Nasıl çıktın? Eğildin. Suyun içindesin. İs, ismini görüyorum.
Ha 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 ha.
Lan mal.
Nasıl lan ben çıktım? <laughs> Heh tamam. Benim sana göstermem gerekiyormuş. Tele, e, tele, şey, tabletin tutması için. Sen hala videoda mısın?
Hı.
Sıçtık. Ben videoyu kapatmıştım çok.